Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Toshiba marka bir laptopun S S D ve RAM değişikliği işlemini yapacağız. Bu laptopumuz Toshiba Satellite L yedi yüz elli modelinde, üzerinde dört gigabayt RAM ve altı yüz kırk gigabayt hard disk bulunuyor. E, şu anda bu laptopu açtığımda on on beş dakika içerisinde anca hazır hale geliyor. S S D değişikliği ve RAM takviyesi yaptıktan sonra bilgisayarın hazır hale gelmesi en fazla on on beş saniyeyi bulacak. İnanılmaz bir performans artışı için RAM S S D yükseltme işlemini kesinlikle tavsiye ediyorum. Böylece laptopunuzu uzun bir süre performanslı bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu S S D arkadaşlar dilediğiniz mağazadan alabilirsiniz. iki buçuk inç S S D olması yeterli. Hemen hemen tüm laptoplara uyum sağlayan bir S S D modeli, bir S S D türü olduğunu belirtelim. İkincisi arkadaşlar RAM olayı. RAM'i Letgo'dan, sahibinden nokta com'dan, bilgisayarcıdan veya bir mağazadan uygun fiyata alabilirsiniz. E, laptop marka modelinizi söylerseniz size uygun olan, e, RAM'i vereceklerdir. E, elimde gördüğünüz bu RAM arkadaşlar iki gigabayt bin üç yüz otuz üç megahertz D D R üç türünde bir RAM. E, piyasada rahatlıkla bulabilirsiniz. İlk önce S S D arkadaşlar hard disk değişikliğini yapacağız. Ardından iki gigabayt RAM takviyesi yaparak laptopu altı gigabayt RAM'e çıkaracağız. E, işleminiz tamamsa bilgisayarınıza format atıp kullanmaya başlayabilirsiniz. E, nasıl format atacağınızı bilmiyorsanız yine videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bıraktığım bağlantıdaki videoyu izleyerek hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. E, bu işlemde hard disk içerisindeki verileriniz silinmeyecektir. E, diyelim ki S S D ve RAM aldınız. İşlemlerde herhangi bir sorun çıktı. Tekrar eski haline getirip bilgisayarınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Sorun çıkma ihtimali çok düşük ama yine de belirtelim. E, hazırsanız başlayalım. E, ilk olarak arkadaşlar hard disk S S D değişikliği yapacağız demiştik. Ardından RAM, e, takviyesi yapacağız. Şimdi, e, hemen, e, laptopun arkadaşlar arka kısmına geçtiğiniz zaman İlk yapacağınız işlem bu tür işlemlerde bataryayı çıkartmak. Hemen şu şekilde kilidi açalım. Bunu da sağa çekip arkadaşlar şu şekilde bataryamızı çıkartalım. E, bataryayı çıkartmadan, yani elektrik bağlantısını kesmeden kesinlikle bu işlemleri yapmanızı tavsiye etmiyorum. E, laptopun arka tarafında genel olarak, e, hem hard disk için, e, hem de RAM için arkadaşlar ayrı bölümler bulunuyor. Ve bu takviye, yani upgrade dediğimiz takviye işlemleri, yükseltme işlemleri yapabilmeniz için, e, küçük bölümlerle ayrılmış durumda. Eğer sizin laptopunuzda arkadaşlar sadece bir tane varsa arkadaşlar bu bir tanesini, yani bir tane arkadaşlar, e, kapağı çıkarttığınız zaman hem S S D hem de RAM'in arkadaşlar değiştirme işlemini tek bir yerden yapabiliyorsunuz. Bu laptop türler için RAM arkadaşlar ayrı bir yerde, hard disk ise ayrı bir yerde bulunuyor. İlk önce, e, hard disk arkadaşlar kapağını çıkartalım. Hemen şuradan vidalardan başlıyorum. İki tane bağlantı noktası bulunuyor. Bu vidaları gevşettik arkadaşlar. Bazılarında eğer açılmazsa burada hemen şu kısmın altında da vida bulunabiliyor. Yani zorlamaya çalışmayın. E, tüm işlemlerde, yapacağınız tüm işlemlerde kesinlikle zorlamadan bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Ve kapağı açıyoruz şu şekilde, bakın. Bağlantı noktasından çektiğimiz zaman hard diskin burada olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi, e, hard disk bağlantısını sabitleme işlemini yapan vidayı arkadaşlar söküyoruz. Vida hemen bu kısımda yer alıyor. Şu şekilde vida bağlantısını gevşetelim.
Vidasını çıkarttık ve hard diski bakın şu şekilde bakın çekerek çıkartıyoruz bu şekilde. Devamında hard disk üzerindeki sabitleme aparatını, bazen bu bir kap şeklinde olabiliyor arkadaşlar. Bazen şu şekilde tek bir yapı halinde bulunabiliyor. Bu sabitleme aparatını hard diskin üzerine arkadaşlar monte edeceğiz. Hemen şunu çıkartalım. Evet, sabitleme aparatını çıkarttık şu şekilde. Şimdi bunu almış olduğumuz S S D arkadaşlar takacağız. Evet, sabitleme aparatını S S D arkadaşlar taktık şu şekilde. Şimdi montaj işlemi oldukça basit. Zaten yuvalar hemen burada bulunuyor. Bakın herhangi bir zorlama yapmadan doğrudan buradaki yuvaların üzerine arkadaşlar bakın şu şekilde oturttuk ve ardından itiyoruz. Ve oturmuş oldu. Bağlantısını aynı şekilde buradan çıkarttığımız vidayı tekrar geri takarak sabitleme işlemini tamamlıyoruz. Ve sabitleme işlemini tamamladık. Şimdi üstündeki kapağı kapatabiliriz. Ve işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika içerisinde S S D hard disk değişikliğini tamamlamış olduk. Şimdi e, RAM arkadaşlar takviyesini yapacağız. RAM burada yer alıyor. Dediğim gibi eğer iki kapak varsa bir tanesinde RAM oluyor, bir tanesinde hard disk oluyor. Tek kapak varsa tek kapağı çıkarttığınız zaman bir, her ikisinde de hard disk ve RAM kısmı bulunabiliyor. E, şimdi arkadaşlar e, RAM takviyesi için buradaki bağlantıları açıyorum. Evet, RAM'i koruyan kapağı çıkarttık arkadaşlar. Burada iki tane RAM slotunu görüyorsunuz. E, alttaki RAM slotunda dört gigabayt RAM bulunuyor ve üstteki RAM slotu boş. Bu RAM slotunu arkadaşlar elimde gördüğünüz iki gigabayt RAM'i takacağız. Yalnız takarken e, çentik kısmından arkadaşlar görerek takmayı takmaya çalışın. E, zorlayarak takarsanız zarar verme ihtimaliniz var. Bakın çentik kısmı burada yer alıyor ve RAM'in üstündeki yine çentik kısmı bakın buradan görebiliyorsunuz. Takarken şu şekilde bakın sadece bastırarak oturttuktan sonra arkadaşlar aşağı doğru bastırın. Böylece tam olarak oturmuş olacaktır. E, çıkartırken de yandaki çentikleri geri çekerseniz RAM otomatik olarak yukarı çıkacak ve çekip çıkarmış olacaksınız. Bu kadar basit aslında. E, şimdi tekrar e, kapağı arkadaşlar geri takalım.
Ve işlemimiz tamam. Şimdi bataryayı takabiliriz. Ve artık laptopumuzu kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu işlemden sonra yapmanız gereken şey ise laptopunuza arkadaşlar format atmak. Format attıktan sonra laptopunuz hazır hale gelecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.